Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Simülasyon TV'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel, mükemmel bir video ile karşınızdayız. Yanımda Tunan kardeşim var. Güzel bir yolculuk yapacağız. Tunan merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi iyidir. Gördüğün gibi geldik yanaştık beraber. Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda şöyle göstermek gerekirse yukarıdan Baltrak Lojistik'teyiz. İstanbul'dayız. Ben şöyle Baltrak Lojistik'ten fasulye aldım abi. Dede Ağaç'a doğru gideceğiz. Tunağan sen ne almıştın lan?
Bende de havuç var abi.
Ha, sende de havuç var. Turuncu turuncu gidecek Tunağan'da. Tabi dışarısı turuncu değil ama içerisi turuncu.
Aynen.
Biz de Baltrak Lojistik'i aldık. Yavaş yavaş çıkacağız arkadaşlar. Şöyle haritadan da göstermek gerekirse merak edenler için. Şöyle arkadaşlar İstanbul Baltrak Lojistik'ten çıkıp yavaş yavaş Dede Ağaç'a doğru gideceğiz. Buradan İstanbul ve Dede Ağaç'a da selamlar olsun arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkalım Tunağancığım. İlk baştan seni alayım. Şöyle az geri sar.
Tamam.
Ondan sonra soldan U dönüşü alıp çık. Aman ha, dorseyi vurma.
Tamam. Yok yok normal.
Heh. Tunağan şoför ya, yapıyor bu işi gençler. İnşallah güzel bir yolculuk olacak arkadaşlar. Değil mi Tunağan?
Aynen güzel.
Hadi bakayım, Tunağan'la hiç video çekmemiştik.
Güzel.
Tunağan'ın da benimle ilk videosu.
Buradan sağ mıydı sol muydu?
Buradan sağ.
Rota belki sağ.
Burada sağ. Aynen. Bu arada bende gördünüz zaten az önce arkadaşlar RHD var. Yeni RHD. Tunağan'da da Volvo FH var arkadaşlar.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Güzel bir RHD Volvo. Güzel güzel gideceğiz.
Sağa dönün.
Zaten biliyorsunuz 1.40 gelmişti Truckers MP'ye. Şu anda 1.40'da oynuyoruz yine. Allah, kaldırıma çıktı. Süper grafiklerle devam. Saatimiz kaçmış oyunda? Saat 18.27.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hadi be. Akşama denk geldik. Tunağan ışıklarını aç da kick yeme.
Abi sağ mıydı sol muydu?
Buradan düz.
Sola dönün ve sonra
Düz mü?
Aynen.
sağa dönün.
Ben rotayı keşke işaretleseydim.
Dur ben önden gideyim o zaman. Ya da işaretlesen direkt ya Dede Ağaç'ı.
Sen önden git.
Videodayken sıkıntı yok.
Neresiydi?
Dede Ağaç. Sol tarafa doğru git.
Nere?
Aynen.
Dur bakayım.
<clears throat>
Heh gördüm.
O girişini işaretle, oradan sonrasını beraber gideriz zaten. 300 kilometre falan yapıyor.
Tamam. Güzel.
Yine görüyorsunuz arkadaşlar, kulaklık mulaklık yok. Tekrardan geçen videoda bahsetmiştim.
Sağa dönün.
Yavaş yavaş. Abi İstanbul'da güzel ya. Türkiye'de olduğun hissi
Düz ilerleyin.
Güzel güzel.
var böyle. Tam da şu an güneş batıyor. Skybox'ı da 2 yapayım chat şöyle. Lan chat alışkanlık kalmış. Chat ne ya? Gençler.
Aga be.
Yayınlardan alışkanlık kalmış.
Soldan devam.
Hadi bakalım.
Ya bu Renault'un şeyini sevmiyorum arkadaşlar. Tunan. Bu Renault niye böyle ya? En düşüğü bile 520 beygir lan. Çok düşük beygirleri.
Ama biraz hantal var ya.
He ya çok hantal ya. Ama yakışıklı ya. Görünüşü güzel. Ben onu seviyorum.
Soldan devam edin.
Oturakta falan seviyorum.
Aynen aynen. Ama var ya şu an böyle dorseyle benim tır tam uyudu ha. Kırmızı kırmızı falan. Allah'tan kırmızı yapmışım tırı. Çok güzel uyudu dorseler. Hadi bakalım. Güzel güzel gideceğiz. Evet Tunan, neler var neler yok. Nasıl gidiyor?
İyi ne olsun abi. <clears throat> Hayat.
Hayat deme. Sen de haklısın, doğru söylüyorsun valla.
Döner kavşakta
Abi okul.
Tırcılık zor iş be.
çıkışı kullanın.
Aynen tırcılık.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Küçük yaşta aldım direksiyonu elime. Bizde saz değil yani direksiyon.
Ay,
Ne yapacaksın? Buradan sağa dönüyoruz ha.
sağ.
Bu şeylerden aynen.
Evet evet biliyorum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ne demişler? Açıksan vur sazı, tırcıysan şoförsen pardon.
Şoförsen bas gazı.
Ama tırcıysan olsaydı.
Ha, tırcıysan işte o da aynen.
Sağ çıkışı kullanın.
Aynen öyle baba. Oğlum harbi burada böyle kalabalık olacağım var ya, çok güzel tadı çıkar ha.
Vallahi.
Böyle 20-30 kişi falan bayağı iyi olur. Herkes çekecek baltırakları. Akşama denk gelmeseydik iyiydi ya. Neyse. Akşam manzarası da güzel oluyor ha Tunan.
Soldan devam edin.
Böyle akşama doğru oluyor ya, çok güzel oluyor manzara. Hiç sürdün mü sen 1.40'da akşama doğru olunca?
Evet sürdüm abi. Ay, ama çok çok, çok karanlık oluyor ya.
Akşam çok karanlık işte oluyor aynen. Ama akşama doğru böyle şu an şu manzara çok güzel.
Ben gözüm.
Böyle güneş falan batıyor.
Ama akşamki bir de önünde
Akşamki manzara biraz şey karanlık dediğin gibi.
bir de önünde tır olursa böyle fren lambası falan gece iyi
Aynen aynen abi. O çok güzel oluyor işte ya. Aa yine para kesecek bizden.
ama bu eleman bir şey
Para mı kesecek? Aynen. En sağdan geç de.
evet.
Gişeler çok dar ya. En sevmediğim var ya şu Türkiye'deki gişeler. Uf, drop'unu var ya nasıl ağladı şu an. Bayağı drop girdi. Ya şu an gitti. Öndeki adam Türk mü?
Türkiye'de de yok abi. Türkiye galiba.
Ha, Türk değil mi? Mikrofon bir kapalı.
Soldan devam edin.
Hadi bakalım. Lan bu İstanbul'dan çıkana kadar var ya git git bitmiyor ha. Adamlar yapmış vallahi.
Etraf güzel ama.
Türkiye'de de her yerde EDS var. Geçinmenin peşinde.
Abi ne kadar para kopartabilirsek o kadar iyi mantığı.
Hı.
Burada sıçsan para zaten lan. Hani bir film vardı ya, neydi la, Kemal Sunal'ın mı filmiydi? Sıçmak da parayla mı kurban diyordu. <laughs>
<laughs>
Yani o durum oldu.
Soldan devam edin.
Sonunda koltuğa bağlayacağım abi, klozet gibi yapacağım altımı, tamam mı? Boruyu vereceğim şeye, tanka. Oradan yola sala sala gideceğim. Madem vergi kesiyorsunuz yoldan bizden, biz de yola salalım abi, ne olacak? Hakkını verelim biraz. Birkaç kişi varmış ha şu an, 5-6 kişi var tapta.
Aa, Türkler galiba.
Eskiden kimse yoktu. O da Türk değil çoğu ya. Kimse gelmiyor Türk buraya ya. Şu an Promos'tayız biz değil mi?
Aynen aynen Promos'tayım.
Mersin falan da gelmiş. Gittin mi sen hiç Mersin'e Promos'ta?
Yo gitmedim.
Daha bir tane daha video çekeriz olmadı inşallah arkadaşlar. Beğenirseniz bunu Mersin'de de gideriz inşallah.
Ben bir Tekirdağ'a gittim. Bir de İstanbul.
Tekirdağ falan burada zaten. Mersin şey taraflarında. Bu karşı tarafa geçiyor herhalde. İskenderun falan vardı zaten. Promos'ta. Şu an Mersin yeni gelmiş.
Aa,
Hı hı.
iyi mi?
Aynen güzel olmuş. Öf be oğlum, şu güneşe ölüyorum lan. Şu güneş batınca var ya, ağaçların arkasından çok
<laughs> Güneş çok gözümü alıyor ama.
işte ay gözünü alıyor ama çok güzel bir manzara veriyor. Öf, mükemmel.
Şey biraz yavaşlayayım yoksa arkada mı?
Yok yok, devam et devam et. Arkandayım. Sıkıntı yok, geliyorum.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ya işte gençler, böyle buralara da gelmek lazım lan. Millet sarmış bir kirkense.
Sağdan gidiyorlar.
Sağdan gidiyoruz değil mi? Aynen.
Sağa dönün.
Sağdan gidelim abi. Ya şu onun sinyal sesini çok seviyorum ya. Bayağı güzel duruyor. Öf be.
Anam yol çalışması var, dikkat et.
Nerede? Aha. Az siktir, vallahi gömüyordum ha.
Ben de son anda gördüm ama.
Abi bu ne lan? Zaten güneş karşıdan vuruyordu az önce.
Hep yok.
Birazdan akşam olacak. Tam kör olacağız.
Ona.
Ne oldu lan? Aha. Aha uçtu vallahi. Ne oldu oğlum orada?
Oha uçtum. Ben anlamadım. Lag mı oldu orada? Hiçbir yere çarpmadım ama.
Sen şurada bir yere taş çarptın herhalde ha.
Aynen. Ben orada bir yere çarptım herhalde.
Belki gizli bir yere de çarpmış olabilirsin.
Neyse fix yazdım.
Var öyle bug'lar ya.
Bir anda uçtum valla. Ben de diyecektim ki o iyi geçtik diyecektim.
Şu sağdaki dubalar da sıkıntı. Belki onlara da vurmuş olabilirsin.
Olabilir. O küçüktü çünkü. Volvo'da çünkü etli butlu olduğu için.
Dubalar. Aynen aynen. Ya şu dubaları biraz sağ tarafa koymuşlardı. Ne olacak sanki ya? Çok yola yanaştırmışlar. Biraz yol bırakmışlar. Buradan tır geçecek lan.
Abi o cidden çok küçük ya.
He.
Arabaya göre yapmışlar.
Aynen aynen. Abi sadece arabalar mı geçiyor oradan lan?
Anlamadım.
Oyun tır oyunu arabaya göre yapmışlar. Herkes de Skoda sürüyor sanki burada. Ha şu şeritler bile güzel Türkiye'de ya.
Yok güzel.
Ben ne yapıyordum biliyor musun eskiden?
Evet.
Şeritleri sayıyordum böyle.
<clears throat> Oo.
1, 2, 3, 4, 5. Abi saymışlığım var lan, böyle 1000'e kadar saymıştım bir an. Sonra gözüm yorulmuştu ama bıraktım. Oha bir laglandın lan sen. Ben mi laglandım bakayım? 67. Oo senin az önce milisaniye 1017 oldu.
Oba. Drop gibi.
Vallahi var ya. Bir ışınlandın. Ben az önce taptan baktım, şimdi düştü. Sunucuda sıkıntı var ya.
Ara sıra giriyor ya.
Allah uy.
İnternet değil. Bazen drop girebiliyor oyuna.
Bazen giriyor ya. Sıkıntı yok. Akşam olmadan teslimatı yapabilirsek iyidir ya.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Akşama kalmayak ya. Vallahi hiç sevmiyorum akşam sürmeyi.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hayırlısı bakalım kaç kilometremiz kalmış? 194. Daha sınır kapısından geçeceğiz.
Oo aynen.
Acaba hangisini atacak bizi sınır kapısından?
Bakalım.
Şimdi göreceğiz.
Gördün mü abi uçan hava? Neydi? Uçan balon.
Ne o? Yok valla göremedim. Üst tarafta mıydı?
Aynen.
O İstanbul'da uçan balon mu var lan?
Havada. Yok İstanbul'da bilmiyorum ama Nevşehir'de oluyordu ben.
Ha. He, Nevşehir'de oluyor aynen aynen. İstanbul'da falan olmuyor ya. Sanki burayı değiştirmişler ya. Eskiden böyle değildi gibime geliyor ama. Nereye girdik biz?
Aynen ben de.
Soldan devam edin.
Ha. Edirne'nin kavşağından mı geldik biz? Nereye geldik oğlum? Ama güzelmiş buralar. Evet görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen güzel.
Akşam oluyor şu an. Karşıdan bayağı güneş gözümüzü aldı ama. Perde olsa perde indireceğiz. Perde taktırmamışız. Perde var da inmiyor oraya kadar. <clears throat>
Ben perde takamıyorum ya. Konsantremi bozuyor.
Niye lan? Güzel oluyor, ben seviyorum lan.
<laughs> Bilmem. O sallanıyor falan ya.
Valla ben çok seviyorum, güzel oluyor. Baya güzel oluyor. He, Tekirdağ'a girmişiz. Tekirdağ keşfedildi. Aa, sınır var yine.
Cezalar kapalı olduğu için sıkıntı olmuyor.
Aynen, ceza kapalı olduğu için şu an bir sürü ceza yemiştik normalde. Öyle. Harbi yollar güzel ya. Burada arkadaşın olduğun falan mı güzel gidiyorsun. Tek başına sarmıyor ama arkadaşınla falan oldu mu gidiyor, güzel oluyor. <clears throat>
Hava yavaş yavaş kararıyor.
Aynen. Karardı, kararacak. Büyük ihtimal biraz kararacak ama biz varana kadar ama yolu yarıladık. 150 kilometre kaldı. Öf be, şu manzaraya bak. Mükemmel lan. Vallahi güzel. Ulan bu Renault basmıyor ya. Vallahi var ya. Tipinden olmasa ben şunu Renault'u almayacağım da basmıyor. 520 beygir nedir ya?
Yakışıklı.
Senin Volvo 750 değil mi?
Aynen benim 750.
Canavar abi ya. Bastığında gidiyor.
Şu an zaten gazı kesiyorum ya. Ara sıra.
Onunla tokatladıydım Onur abi, Umut abi ya.
Umut abi habire zaten şey buluyordu bahane.
Volvo. <laughs>
Yok internetim gitti, yok <laughs> şey oldu.
Vallahi aramadı beni video için, herhalde korkuyor. Buradan da Umut abiye selam olsun. Umut abi ara bizi. Çekelim bir video.
Abi İmdat TV'de çekiyor ya.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
He ya, imdatçı oldu ya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Güneş feci vuruyor la karşıdan. Vallahi kör oldum.
Az önce bariyerlere giriyordum ben ya.
Vallahi kör oldum abi. Önümde sen olmasan şu an yolu takip edemeyeceğim ha. <laughs> Sana baka baka geliyor. Şöyle dışarıdan göstereyim gençler. Of. Süper.
Burada yokuş aşağıymış, saldım ya.
Aynen, sağ ol gitsin abi yokuş aşağı. Şimdi sınır kapısından geçemedik lan 2 saattir daha.
Düz ilerleyin.
Ha, zaten sınır kapısından geçince direkt varıyormuşuz. Şu an 90 kilometre falan kaldı. Direkt sınırın yanında komşumuz Dedeağaç. Çok uzaklaşmıyoruz gençler yani.
Yokuşta iyi bastım ya.
Saldık ya, ondan sonra hızını aldı yani bayağı. İyi oldu.
Şu an sanki böyle gerçekte sürüyorum lan. 1.40 çok güzel olmuş.
Aynen çok iyi olmuş bence.
Sal abi.
Hop be.
Hadi bakalım.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Uy uy uy. Bariyeri sürttüm.
Sağdan devam edin.
Ha siktir. Yattım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Girdin mi? Yattın mı?
Çok güzel.
Yapma.
<laughs> Bayağı iyi yattım abi. Gerçekten. O hızla da buraya giriliyor abi gerçekten. Çok güzel oldu. Hızlı kayıt almadık.
Kötü mü? Çok mu kötü girdin?
Ne yap?
Düzeltebilir miyim?
Düzeltebilir misin? Bak bakayım bir.
Acaba.
Dene bakalım.
Düzeltirim ben ya.
Şöyle sıfırdan gösterelim gençler. Oğlum tam tabelaya girmişim be. Lan ben nasıl girdim?
Orada sanki çok keskin.
Hızlı girdim viraja ya. Geçer dedim böyle. Hani normalde kavşaktan hızlı geçiyorsun ya bazı kavşaklardan.
Orada.
Öyle zannettim de geçmedi. Arkada yük var ya. Salıyor araba direkt. Bak Volvo olsa sıkıntı çıkmaz daha.
Ne?
Vur. Göm orada. Oha. <laughs> Hadi be.
O daha kötü oldu.
Hadi be.
Arkadan gir ama bu yattı gerçi, düzelir mi?
Bu yattı abi. Bu artık düzelmez bence. <laughs> Video burada biter gençler. Baksana şuraya ya. Ya hay ağzına. Ulan bir dorse götüreceğiz götüremedik ya. Allah kahretsin ya. Ulan bir kulaklığın kopar.
Tam da gelmiş.
Bir böyle şey olur. Gerçekten bir şey var gençler bende de. Ne var bilmiyorum. Hatırlamıyorum ne olduğunu. F7 nereye atıyor bakayım bir. Dur bakayım. İçinde karşında Dedeağaç'a atıyormuş lan. Ha siktir ya. Neyse F7 yapsan da gel ya. Orada bitirek zaten 90 kilometre mi ne kalmıştı.
Ha.
Tam da şey geldik ya, sınıra geldik. Gümrük kapısına geçecek.
Bunlar ya.
Kaçak geçmiş olduk neyse. Gerçi ne kaçağı lan? Şey götürdü benden. Çekici benden bir ton para aldı şerefsiz. Baksana bayağı para kesmiş.
Size yeni bir rota bulalım.
Orada <clears throat> ben anladım orada denemek olduğunu gazı kes.
Ya ben de sonradan yani yük olmasa bir de Volvo olmasa, Volvo olsa yatmaz daha. Yani çünkü yatacak bir şey yok.
Çünkü orada fren basarsan orada da yatar. Demiş.
Abi arkada yük oldu mu her türlü yatıyor araç.
F7 çekmedim abi.
Çektin mi? Ben çektim. Dedeağaç'a attı beni. Sen neredesin?
Ben de dedi aç.
E niye aynı yerde değiliz biz?
Sen çekmedin.
Yo. Kick mi yedim?
Bir baksana.
Bakayım. Ya gençler görüyorsunuz değil mi? Chat. Ya chat ne?
Kick yedin değil mi?
Abi bak bak. Ya bu kadar mı şans olur ya? Offline.
<laughs> Orada.
Offline. Selam olsun gençler buradan da. Yani bir video çekemedik. Çok güzel bir şey diyeyim, sıçtık. Çok güzel sıçtık.
Çok güzel sıçtık abi. Neyse. Çıkıp girmeyeyim gençler, şu an hiç uğraşmayayım onunla. Arkadaşlar valla bu video böyle olmayacaktı ama kusura bakmayın, biraz pohtan bir video oldu ama. Ama güzel oldu ya, başı iyi oldu yani, sıkıntı yok. Tunan kusura bakma ya, seni yalnız bıraktım.
Ya önemli değil, önemli değil.
Dikkat et, dövmesinler ha seni orada. Kimseye karışma.
Yok. <laughs>
Dede aç sıkıntı. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Hadi bakalım. Bye.